Herkes tarafından mantıklı karşılanırsa bir puan verir misiniz bana?
Bu ne ya? Ben, ben bundan sonra gelmem videolara falan. Hep üzerime oyun oynuyorsunuz ha.
Tamam tamam tamam.
Mantıklı cevap benim yazdığımın aynısını yazacak ki bu adam sayı alsın.
Tamam, tamam.
Tamam, doğru, haklısın.
Giderem.
Haklısın. Tamam.
Bak giderem.
Tamam.
İki kaç? İki iki.
İki iki.
İki iki.
Bu adam sabahtan akşama kadar yatmıyor mu?
Doğru.
Beraber nasıl kalacaksın taş kağıt makasta ya?
Hayır, taş kağıt makas anlamak istemiyor ki.
Bunun beyin yandı yumurta duyunca. Yok, ben kabul etmiyorum. Ben bunu ne zaman arasam yataktan uyandırmıyor mu?
Kesinlikle.
E
Pembe bir mezarlık olmak istiyorum.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir video çekeceğiz. Bugün yanımda Gürkan var. Önümüzde iki tane tahtamız var. Videomuz şöyle olacak. Ee, kamera arkasından Bülent Bey. Kaç tane soru vardı?
Dokuz, sekiz.
sekiz. sekiz tane sorumuz var.
İki tane sorumuz var.
sekiz tane soru yöneltecek. Yalnız soruların cevabını Gürkan benim yerime, ben Gürkan'ın yerine cevaplayacağım. Ee, birer birer sırayla gidecek. Aynı anda ikimiz de cevabı yazıyoruz. Gürkan'ın soruyu size kaldırıyoruz. Ben de benim sevdiğim yazıyor. Gürkan doğruyu bildiyse bir puan kazanıyor. Oyun bu kadar. En son kaybeden de yumurta içsin.
Yumurta içsin.
Aynen.
Kusarım.
Çiğ yumurta bir tane. Ben alışkınım içmeye.
Batırırım o kadar.
İçerim her türlü.
<laughs> Genelde kaybettiği için.
En son kaybeden de bir adet çiğ yumurta içecek arkadaşlar. Skora göre bakalım. Hadi videomuza geçelim.
Ama ama yumurta yok.
Ben yumurtlarım. Sıkıntı değil.
Haydi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi Bülent Bey, sizdeyiz. Arkadaşlar videomuza geçtik. Gürkan'dan başlıyoruz. Şimdi Gürkan'a bir soru soruyorsun abi.
Evet.
Gürkan benim adıma cevap verecek. Mesela atıyorum en sevdiği yemek. Benim en sevdiğim yemeği yazacak. Ben de buraya kendi en sevdiğim yemeği yazacağım. Karşılaştıracağız. Bildiyse bir puan alır.
Tamam.
Okey miyiz?
Tamam.
Çok garip şeyler dönecek. Büyük ihtimalle ben sekizde sekiz yaparım.
Tamam, kurcalama. Hadi başlayalım.
Büyük feyşancı yapar.
Hadi. Hadi başlayalım.
Evet Gürkan, ilk sev ilk sorumu soruyorum. Cem'in en sevdiği renk.
Oha.
Evet. Yazdım.
Hazırım ben.
Tamam. Cem sen de hazır.
Çeviriyorsun. Hadi.
Çevirin bakalım. Oo, doğru. Gürkan, Gürkan
Vay be.
Ben senin ciğerini biliyorum be.
doğru.
Gürkan bir.
<laughs> Cem sana soruyorum o zaman. Gürkan'ın en sevdiği renk. Tamam mıyız?
Ama bak şey yok. Doğru cevap vereceksin.
Doğru cevap.
Tabii ki.
Çeviriyorum.
Aşığım o renge.
Tamam çevirin. Mavi. Gece mavi. Mavi mavidir.
Gece mavisi ne ya? Bildin mi?
Ben gece mavisini
Bildin mi?
<laughs>
<laughs>
Bildim.
Doğru bildin.
Doğru, doğru, doğru.
Mavi mavidir.
Hadi.
Bir, bir.
Bir bir.
Gecesi petrolü yok bu işin. <laughs> Çok güzel. Evet Cem senden devam edelim mi?
Aslında ben patlıcan moru seviyorum da.
Ben tamam. Gürkan'ın yerine cevap.
Senden devam edelim.
Gürkan'ın yerine cevap vereceğim.
Evet.
Aynen.
Tamam.
En sevdiği yemek.
Gürkan'ın.
Gürkan'ın en sevdiği yemek nedir Cem?
Net. Şimdi
En sevdiği.
Evet.
yemek derken illa ev yemeği falan mı olacak? Yemek, yiyecek, içecek.
Yani şimdi bir atıyorum bir lokantaya gittiniz.
Yani yemelik. Karnımız doysun yeter.
Gürkan genelde ne yer? Ispanak yiyecek hali yok. Ne yediğini biliyorsun yani.
Tamam.
Bizim seninle Instagram'da hikayemiz de var bunda. Ama bu çok bekledi ya.
Genel düşünme.
Moderatör bey. Moderatör bey.
Sen çok seversin.
Bir, da bir dakika.
Yapmayı da seversin Cem.
Ben sesli çevireceğim.
Bekle.
Ama çok tüyo verdin ya.
Hayır bekle. O resim, resim bile çiziyor bence o.
Cağ kebabı.
Hamburger ya da pizza dedim.
Oo.
Nasıl olur?
Ne cağ kebabı ya?
Ne cağ kebabı ya? Bırak ya Allah aşkına ya, bırak ya.
Ya saçmalama ya. Saçmalama.
Cağ...
Cağ kebabı Gürkan iki oldu.
Nasıl ya?
Tamam ben Cem Bey, Cem Bey ben tutuyorum.
Biz ne yapıyoruz dedim, sen cağ kebabı falan diyordun. Yapmayı da seversin dedi.
Siz boş verin. Skorlar bende.
Tamam.
Evet Gürkan, sana soruyorum. Cem'in en sevdiği yemek.
En sevdiğim. Bilmiyorum lan.
<laughs> Her şeyi yiyorum. <laughs> Midesi çöp. Ben de bilmiyorum ha. Şimdi iki seçenek var aklımda.
Bilemem.
İkisinden bir hangisini söyleyelim dediği zaman hep onu söylüyor. Bilemedim ya.
Evet alayım. Tavuklu pilav. <laughs> Pizza.
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Tavuklu pilav değildir o.
Ne oldu?
Tavuk pilavdır o.
Tavuklu pilav oğlum, tavuk pilav değil.
Pilavlı tavuk o.
Ha, sus.
Valla tavuğu çoksa tavuklu pilavdır. <laughs>
Ne zaman abi ben acıktım desem pizza söyle de yiyek diyor.
<laughs> Yani.
Tamam.
Yalan dolan. Yalan dolan tamam.
Evet.
Evet.
Üçüncü sorumuzu soruyorum Gürkan Bey.
Dürüst cevap veriyorum ben.
Ben de gayet dürüst cevap. Cağ kebabı en sevdiğim yemek.
Gürkan Bey, Cem'in en sevdiği içecek. Alkollü mü alkolsüz mü diye soracaksınız.
Ha, alkol yok, alkolsüz.
Alkolsüz lütfen.
En sevdiği içecek.
Alkolsüz en sevdiği içecek.
Evet.
Ne kadar kısa bir şey yazdın ya. Ben değiştirmek istiyorum. Kesin kola yazdı ama.
Ice tea limon. Sade soda.
Sade soda.
Evet.
Sade soda.
Bilemedin Gürkan Bey.
<laughs> Ice limon da severim ama.
Bırak.
O skor tutuyorsun değil mi?
Geçen gün, geçen gün, geçen gün
Skor ne oldu?
Tutuyorum, tutuyorum.
iki kola iced tea limon aldı. Sadece iki tane içebildim.
Tamam.
Oğlum severim ama en sevdiğim o değil.
Evet. Cem Bey, sana soruyorum.
Hı, hadi. Hadi bak.
<laughs> Gürkan'ın
Doğru cevap ver.
Ben şalgam seviyorum.
Gürkan'ın en sevdiği içecek.
<laughs> Ben bunu bilmiyorum ya. Bir, bir.
Soğuk kahve.
Kola.
Kola.
Ben o kadar vizyonsuz muyum ya?
Evet.
Ben seni hiç kahve içerken görmedim.
Hiç beraber uzun yol yapmadık.
Habire kola içiyorsun. Habire kola içiyorsun.
Ben abi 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 soğuk kahve içerim ben. Ama bir yaparım akıllara zarar.
Yap. Skor e, ikiniz de bir birsiniz. Yani evet.
Bir bir.
Hala bilemedik ha. Ter bastı beni ya.
Oo, çok zor bir soru.
<laughs>
Gürkan'ın doğum tarihi.
Ben onunkini biliyorum da o benimkini bilmez.
Gün ve ay mı?
Gün ve ay.
Sen gününü bil, ayını bilmesen de olur.
Atıyorum yani üç Şubat gibi. Veya on dört Şubat.
Ben bu sorudan sonra nacizane minik bir anım var, onu anlatmak istiyorum.
İstemiyoruz.
Yok yok, ben anlatacağım.
İstemiyoruz.
Evet.
Anlatacağım anlatacağım.
Oo.
Bildi.
Bildin mi?
Evet.
Ne oldu o?
Doğrudur Cem.
yirmi altı mı yirmi dokuz mu diye gittim geldim ama.
Küçükken, küçükken hep Zafer Bayramı'nı benim doğum günümü kutluyorlar zannederdim.
Evet.
Sonra okula başlayınca Zafer Bayramı olduğunu öğrenince bayağı bir yıkılmıştım.
<laughs> Okula başlamadan bilmiyordum.
Zafer Bayramı olmadığını olunca.
Zafer Bayramı o, yani şey yirmi dokuzunda aile içi kutlardık, otuzunda dışarı çıktığım zaman her yerde işte şeyler falan derdim ki ana benim doğum günümü kutluyorlar falan, çok mutlu olurdum.
Ha, masum. Çok masum.
Evet.
<laughs>
Gürkan Bey.
Evet.
Sana soruyorum aynı soruyu. Cem'in doğum günü.
Benim doğum günüm bilir ya.
Bence bu soruyu yapmayalım.
Vallahi bilir tabii ki. Bence de bilir. Hatta ben tik yapayım buraya. Tik yapayım.
Direkt yani. Çevirelim mi?
Kan- kanalda bile yazıyor.
Çevirelim mi?
Ha, bilemedi.
Bildi.
<laughs>
Bildi.
Ben böyle ufak detaylara önem veririm arkadaşlar. Bir kolaylaşıyor bir zorlaşıyor.
Cem neden korkar?
Cem neden korkar? Benim hayatımda tanıdığım en gamsız, en korkusuz adam bu ya.
O zaman korkmuyoruz. Cem neden korkar?
Var mı öyle bir cevap hakkımız? Ama o bir şey yazdı, kesin bir şeyden korkuyor. <laughs> Ben trollüne bir cevap yazacağım. Çevirelim.
Evet. Allah'tan başka için. Ezgi abladan.
<laughs> Doğa.
<laughs>
Ablacım selamlar.
Şey yapmış.
Tabii ki bilemedi.
Aleyküm selam.
Hanımdan yazacaktım da dedim şimdi.
Tabii ki, tabii ki hanımcıyız yani.
Bakarım.
Gürkan neden korkar?
Bir dakika ben dur düşünüyorum. Ben de bilemedim ya.
Neden korkar?
Gürkan neden korkar?
Evet net.
En sevdiği, en korktuğu.
Net, kesin. En korktuğu.
<laughs> Ne yazmış?
Yanlış anlaşılmak ne ya?
Ne?
Ben hep yanlış anlaşılmaktan korkarım insanlara karşı.
Orada bir cevap var ya.
Ya oğlum sen salak mısın ya?
Neyi yanlış anlaşılmaktan korkuyorum?
Niye dün akşam sigara almaya giderken yanına şey almıştın, gaz spreyi. Niye? Köpekten korktuğu için. Bu ya
Köpekten değil.
Ya
Allah Allah.
O
sayılmaz.
Bu
Hondacılar, Hondacılar tevaccüz etmesin diye.
Ben istiyorum, puan istiyorum. Ben puan istiyorum.
ben, ben sana veriyorum Cem.
Bana mı?
Evet, sana veriyorum.
Aa, öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok abi ya.
Yanlış anlaşılmak diye bir şey mi var ya?
Yanlış anlaşılmaktan korkarım tabi. Soyut da yani anlaşılıyor yani.
Lütfen, lütfen.
Yes, devam et.
Evet.
Tamam ben bir daha
Puanımı istiyorum kardeşim.
Bu
yazayım, tamam.
Puan.
Cem'in, Cem, bir daha nasıl yazacaksın?
Öyle yok, puanımı isterim.
Ba, ba, ha, babasından mı
Bir kere alalım.
Tamam, puan bana mı?
yapacaksın? Verdim Cem puanı sana.
Yemin ederim var ya, teşkilat kurmuşsun ya.
Yumurtayı içecek, içecek. <laughs> Oyna. Devam.
Gürkan'ın nefret ettiği yemek.
Benim
Nefret etti.
Evet.
bir sürü var ya.
Nefret ettiği yemek.
Ge- genel isim olarak yazabilirsin yani bunu.
Yani genel olarak genel olarak değil, yemek ismi istiyorum.
Ama en nefret ettiğimi düşünüyorum. Ya.
Yemedi, nefret etti tek yemek değil de yemediği yemekler diyelim.
Yani Allah'ım affet ama.
Ya kokusunu duyduğu zaman eve bile girmez. O derece bir nefret ettiği bir yemek var mesela.
Öyle evet.
Tamam yazdım.
Şu an bile irite oldum.
Hatta der ki ya burayı çevirdiniz bilmem ne der.
Çevirdiniz bilmem ne.
Evet. Çevir sen de. <laughs>
Hadi.
Bilmiyorum.
Yani o da sevmediği bir yemek ama lahananın kokusunu sevmez Gürkan.
Bakayım. Bakayım.
Lahana ne lan bu?
Lahana yemeği, lahananın kokusunu asla sevmez.
Lahana yemeği. Yani ne adını bile bilmiyorum.
Doğru yani.
Pırasa da asla yemem de lahana yapsınlar eve girmem.
Ama ama ben bundan nokta atışı yapamam. Sevmediği yemeklerden biri yazsaydın. İki, üç tane yazsaydın.
Tamam da şimdi aynısını bana da soracak ama.
Tamam. O da bilemeyecek bence.
Ben ben de bilemeyeceğim.
Ya senin de en sevmediğin yemek.
Al, demin zaten havadan puan aldım. Burada geliyorsun caz yapıyorsun ya.
İyi ya tamam.
Ama Cem'in en sevmediği yemek.
En sevmediği yemek.
Nefret ettiği yemek. Pardon, özür dilerim. En sevmediği değil. Nefret ettiği yemek.
Vazgeçtim.
Bu arada bazı kişilere duyurulur. O yemeği yapmasın yarın bir gün.
Evet.
Evet. Bamya.
Ne yazmış?
Yok yazdım.
Yok. Evet.
Şey yazacaktım. En sevdiğim yemek tavuklu pilav.
Ya oğlum sen bitmişsin.
Bir dakika, bir dakika.
Böyle bir cevap mı var Allah aşkına? Yok diye
Evet. Yok
Yani
bir cevap mı var?
demiş abi.
ne bileyim, Allah'ın nimetlerini ayırmayın.
Oğlum hiç bilmiyorsan bari bir şey yaz. Be belki tutar ya. Yok ne?
En sevdiğim yemek tavuklu pilav dedin ya, tavuksuz pilav yazacaktım da. <laughs> Sonra sen kısa bir şey yazınca.
Sana bir şey diyeyim mi? Sen kendi ayağına sıkıyorsun. Yumurtayı var ya içerken burada kahkaha atacaksın.
Evet. Oo, evet arkadaşlar son iki sorumuz kaldı.
Son iki soru. Evet, iki de önde benden.
Evet, sana soruyorum Gürkan Bey.
Yo, bir önde bende, evet.
Bir önde senden.
Güzel. İki soru.
Artık skor vermiyorum arkadaşlar.
İki soruda tokatlayacağım.
Evet, yedinci sorum Gürkan, sana soruyorum. Yok, diye sana sorayım ki. Sana mı sorayım? Sana sorayım.
Fark etmez ya.
Eğer bir hayvan olsaydı Cem abin veya Cem ne olmak isterdi?
Estağfurullah. Ben bunu ben buna cevap veremem. Ben buna cevap veremem.
Ne olmak isterdi diyor mal.
Ne olmak isterdi?
E, verme o zaman cevap. Eksi puan alırsın.
Sen, senden iyi.
Ne olmak isterdi diyor.
Ne olmak isterdin?
Evet. Ben mesela bir ayı olmak isterdim. Neden? Sor.
Neden?
Ayı tek eşli yaşar. Asla eşine, asla eşine, asla eşine zarar vermez.
Babam da ağır hanımcı ha. <laughs>
Çocuklarına zarar vermez. Ama düşmanına karşı iyi bir pençedir.
İyi ayı.
Korku salar.
Mantıklı.
Şimdi senin de hanımcı olduğunu düşünürsek sen de ayı falan yazabilirsin. <laughs>
<laughs> Ne yazıyor? Dinozor mu yazıyor?
Evet, alayım cevapları. Gergedan, kurt.
Gergedan ne la?
Ne bileyim ya.
Evet.
Baba kurt as asil ya.
Ben direkt kartal.
Tabii ki. Kurt. Gürkan bir hayvan olmak isteseydi, <laughs> gerçi hayvan, pardon özür dilerim. <laughs> Hayvan olmak isteseydi ne olmak isterdi? Ne?
Mantıklı cevap versem kabul ediliyor mu?
Tabii ki cevap verir.
Mantıklı cevap versem kazanır mıyım? Bir puan yazar mısın? Herkes tarafından mantıklı karşılanırsa bir puan verir misiniz bana?
Bu ne ya?
Tamam, jürimiz burada, iki kişiyiz.
Bu ne ya?
İki kişiyiz biz.
Abi böyle bir şey yok ama ha.
Yürü burada benim intikamımı alıyor.
Bak ben ben bundan sonra gelmem videolara. Hep üzerime oyun oynuyorsunuz ha.
Tamam, bir sen bir cevaplayın.
Tamam.
Bir
Allah Allah.
Cevap
cevaplayın bakalım da.
Mantıklı cevap benim yazdığımın aynısını yazacak ki bu adam sayı alsın ha.
tamam tamam tamam.
Tamam, tamam, doğru, haklısın.
Giderem.
Haklısın, tamam.
Bak giderem.
Tamam. Evet, alalım.
iki yüz kişiye.
Çevir.
Ne o?
Öküz.
Öküz mü?
Öküz boğa. Neden tapılıyorum?
<laughs> Ben hayvan.
Tembel hayvan.
Tembel hayvan.
Kardeşim bu adam sabahtan akşama kadar yatmıyor mu?
Doğru söylüyorsun.
Güzel, güzel, güzel
Yatmıyor mu?
Ama
bir.
En sevdiği şey ya- yatak değil mi? Yatmak değil mi? Ben bunu ne zaman arasam yataktan uyandırmıyor mu?
yani kesinlikle.
E.
Hayvan olmak isteseydi kendisi olurdu zaten diyoruz.
Ben de yazacaktım buraya, ben zaten bir hayvanım diye ama hayvanım ama evcil değilim.
Soruyu önce sana soruyorum.
Son soru.
Evet.
Yalnız beni hararet bastı ha. Şimdi bir dakika. Benim bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu an sen sen bir önde berabere kalınca ne olacak?
Ee, sorma, yumurta sende galiba. Bir mi öndeyim ben?
Berabere kalınca be, bakalım şu anda.
Berabere kalırsa ne yapacağız?
Ben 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 skorboardu vermiyorum
Beraber pipet takıp mı içeceğiz yumurtayı? Tamam,
Soru sorar.
arkadaşlar.
ben takip ettim. Ben takip ettim.
Skorboardu vermiyorum. Takip etseydiniz.
Berabere kalsak soru sorar.
Heh. Yani netice itibariyle en son e, en son sorumu soruyorum.
Evet.
Ha, güzel.
En sevdiği Gürkan'ın en sevdiği masa oyunu.
En sevdiği.
Masa oyunu yani kağıt oyunu, okey oyunu.
Kağıt, taş.
Yani bir e, bir kafeye gittiğinizde masada oynanan bir oyun.
Masada oynanan oyun. Gürkan'ın en sevdiği.
Gürkan'ın en sevdiği, evet, sana soruyorum.
Bunu ben de bilmiyorum ya.
İkisi arasında kaldım. Son zamanlarda en çok oynadığımı yazacağım. Batak dedim.
Evet.
Batak mı?
Batak mı dedim?
Evet, doğru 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 doğru.
yüz bir. Doğru.
Oo, ne zaman arasam yüz bir oynuyoruz abi. Ne zaman arasam yüz bir oynuyoruz abi.
Ee ben içtim yumurtayı ya. Batak yazacaktım.
Evet.
Son zamanlarda seninle beraber oynadık diye dedim onu yazmayayım. yüz bir yazayım.
Beni bize beni yanıltmaya çalışıyor bir de.
Evet Gürkan Bey, bu cevabını istiyorsan verme.
Batak en son zamanlarda.
Çünkü cevabını versen de sonucu
Bir dakika onu onu ya.
Versin de hezimete uğratayım.
versin mi? Tamam peki.
Hezimete uğratayım.
Tamam. Gürkan sana soruyorum.
Ezimeti uğrat. Ya, ee, tamam işte ben yazdım zaten.
Tamam. Cem abinin en sevdiği masa oyunu.
Ben içmeyeyim yumurta. Başka bir şey yapalım. Bir dakika bir dakika yayını kes. Ben yumurta içmeyeyim. Kusarım vallahi kusarım.
Ya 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 ya. Dön, devam et, devam et.
Ama şimdi gidip de oynamadığın bir oyunu da yazma sen de.
Yani yok kabul etme yoksa bak biliyorsun.
Ben ben de hiç oynamadığın oyunu görürsem
Benim oynamadığım oyun nereden bilecek?
ne bileyim ben sana.
Seninle farklı oynarım, onunla farklı oynarım. Her ikisinin hayatına kimse karışamaz.
Bilemem. Ben, ha ben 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 ha.
Öyle bir şey yok. Şu şu şekil giyinir, bu bu şekil giyinir. <laughs> Allah Allah.
Al hadi yazdım tamam ya.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Tamam.
Al ya.
Alayım.
Batak.
Doğru.
Vallahi bildim. E şimdi bir şey yapalım mı?
Bilsen ne olacak? Bilsen.
Bir dakika bir şey yapalım mı?
Bilsen ne olacak?
Şimdi bir şey yapalım. Bak.
He.
Orada bir haksızlık vardı tamam mı?
Ne?
Haksız yere sayı aldım ve öne geçtim.
Peki tamam.
Bir soru daha sorsun.
Tamam tamam bir şey sorayım.
Altın vuruş. Altın vuruş yapalım.
Tamam. Bu soruyu da ben sorayım o zaman.
Yo. Yo.
Altın vuruş yapalım.
Skor kaç? Skor kaç kaç?
Ya skoru ben söylüyorum.
Söyle.
Cem dört, Gürkan üç.
dört üç. Bir fark mı
Evet.
Altın vuruş yapalım.
var?
Bir fark var.
Bir fark var, altın vuruş. Şöyle bir şey yapalım mı? Babamın mesleğini biliyorsun. Mesleki bir soru sorsun.
Yo.
Kim doğru cevap verirse.
Yo.
Ya ya.
Yo. Ya ne oldu kardeşim? Başta sekiz soru demedik mi?
Evet.
Dedik.
Bak başta sekiz soru dedik ama abicim bak.
Kaybe... Bir dakika kardeşim, yok.
Ya
Yok. Yok.
Ama şimdi bak haklısın da sen de e, orada orada e, tamam.
ooo. Aynı şeyi yazacağız buraya yani. Ben gece mavisi yazdım, mavi yazdım. Onu bile saydık yani.
Sayacağız tabi.
Yok o
Gece mavisi diye
Tamam saydık.
mavi mavi.
renk mi var?
Saydık da diğerinde saymadık. Ne bir şey yaptı burada, bir şey yazdı, onu saydınız.
Tamam ama orada senin yazdığın senin yazdığın e, şey
O zaman ben de şey ya, Ferrari kırmızısı yazayım o zaman ben de. Öyle saçmalık mı olur?
Hangi soruydu o soru?
e, dedi e, söylüyorum Ee, yanlış anlaşılmaktan korkarım.
Evet, yanlış anlaşılmaktan kork.
Evet.
Ya
Bana başta belirtmedin.
Bir, bir saniye.
Somut bir şey demedin.
O. Yok kardeşim.
Böyle böyle bir şey yok ya.
en çok korktuğun şey ya.
Kardeşim. Bu o zaman onu başta kabul etmeyeceksin. Adam orada hem moderatörlük yapıyor hem soru yapıyor.
Senin
O zaman başta kabul etmeyeceksin.
Ama bana diyecek o zaman somut bir şey diye.
Şimdi. Şimdi soruyorum. Sayın Bülent Bey, <laughs> Gürkan yumurtayı içmeyi hak etti mi etmedi mi?
Evet.
Hak etti.
Bana kalırsa hak etti. Ama ben bir son soru sormak istiyorum.
Ya ben zaten bir tane öndeyim.
Tamam.
Tamam, bir tanesi beraber olur.
Sen bilemezsen berabere biter. O zaman biter.
Beraber olursa da ikimiz de içelim. Ben ona kabulüm.
Bir yumurtanın yarısını ikiniz içersiniz.
Be- beraber olursa ikimiz içelim. Bir yumurta sen, bir yumurta ben.
Kardeşim kazandığım şeyi niye ben yumurta içiyorum? Yok ben ben şey yapıyorum.
Tamam, hadi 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 hadi. Lütfen hadi lütfen.
Ben kazanılmış hak geri
Abi böyle olsun bence daha iyi olur.
Bir dakika, bir dakika,
verilmez diyorum ve
Tamam ama şimdi video
bir dakika. Hak yiyen bok yesin diyorum ben de. Mete'ye soralım. En küçüğümüz. Ne der?
sor.
Mete, babam bir soru daha sorsun mu, sormasın mı?
He. Sormasın.
Aa bitti.
Ama burada çocuğu manipüle ediyoruz.
Bitti. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi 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 cezan geliyor.
Taş kağıt makas son hadi. Taş kağıt makas, ben kazanırsam soru soracak. Ben kazanmazsam yumurtayı fonikleyeceğim, şatlayacağım. Kabul mü hadi?
kabul.
Tek. Tek mi taş kağıt, üç mü?
Kabul. Kabul.
Taş kağıt makas normal.
Sen kazanırsan, sen kazanırsan
Best of three mi? Ben kazanırsam bir soru daha soracak. Ben hala bak riskliyim yani. Berabere kalırsak ikimiz beraber içeceğiz.
Hadi.
İkimiz beraber, beraber nasıl kalacaksın taş kağıt makasta ya?
Hayır, taş kağıt makas anlamak istemiyor ki.
Bunun beyin yandı yumurta deyince. Yok ben kabul etmiyorum.
Bir dur, beni dinler misin?
Yumurta içeceksin.
Beni dinle. Beni dinler misin?
İçeceksin abi, içeceksin.
Taş kağıt makas yapacağız. Ben kazanırsam bir soru daha soracak. Sen kazanırsan ben yumurtayı içeceğim. Anladın mı? Bu. Hadi gel.
Ya oğlum kendimi niye riske atayım ya?
Tek mi? Tek mi? Tek mi üç mü? Üç olan mı tek?
Ama soru şeyini ben ben belirlerim.
Tamam ben soru
Soru
Peki önce soruyu duyalım, sonra taş kağıt makas oynayalım.
E, öyle bir şey olur mu ya?
Oynayacağız. Önce soruyu duyalım.
Yok. Köprüyü geçmeden ayya dayı demeyelim hadi.
Tamam gel.
Tek mi? Tek bir kere mi yapalım? Üç olan mı kazansın?
Üç sefer canım. Taş, kağıt, makas diyeceksin.
Hayır hayır.
Ateş, su, toprak, tahta.
Üç oyun mu tek oyun mu?
üç
Üç oyun mu?
Üç oyun
oyun tek oyun.
Hadi.
tabii ki canım. Üçün ikisi.
Hadi. Bir, iki, üç.
bir sıfır. bir bir. iki bir.
iki kaç? iki iki.
iki
İki
İki iki.
iki. iki iki alan bitirir.
iki.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Sor. Anam.
Ya kazandığım şeyi kaybettireceksiniz bana ya.
<laughs> Ne biçim terledim.
Yok kaybetmezsin canım.
Of.
Hadi bakalım, soruyu bekliyoruz.
Oo.
Vedalar zamansız olur.
Selamun aleyküm.
Zamanı durduramazsın. <laughs> Aleykümselam iki bin beş yüz lira.
Arkadaşlar ben buraya
Aleykümselam. Nereden geldi?
Bir şey çizdim.
bir sayı yazdım.
Ya.
Bu sayı bir dakika tahmin edeceksiniz.
E, tahmin tahmin mi edeceğiz?
Bu sayının sorusu şu. Benim buradaki Ankara Gölbaşı'ndaki evimin kapının önünden arabayla çıktığımda Artvin Ardanuç'ta Ballıköy'üne kapımızın önüne gittiğimiz bir yol var.
Ya bunu Gürkan biliyordur ya.
Bilemez. Bilemez.
Yaklaşık.
Hep beraber gidiyorsunuz.
En yakın bilen bilir, doğru mu?
Uyuyor abi, yarısı da uyuyor, merak etme.
En yakın bilen.
Tamam.
En yakın bilen.
Bizim evin kapısı Mete bir telefonumu ver.
Benim benim evimin, yani babamların kapının önünden çıktım. Köydeki babamların evine gittim. Kaç kilometre?
Ankara'dan Artvin.
Evet. Artvin, Ardanuç, Ballıkuyu.
En yakın cevabı veren biliyor.
Köy.
Köy.
Köye. Köydeki evin önüne.
Doğru. iki binden fazla. Yaz.
Ha, gidiş geliş değil.
Gidiş geliş değil.
Tamam, iki binden fazla.
Sadece gidiş.
Sadece gidiş.
Yazıyorum.
Tamam.
Evet.
Yazdım.
Oo, Cem doğru
Kim?
Yok.
biliyor. Cem.
Cem Do... Hayır.
En yakın kim?
En yakın cevabı ben şöyle kameraya gösteriyorum.
Ne?
bin doksan üç.
bin doksan üç mü?
Oo. Ya siz bu adamla elli kere gittiniz. Bu yolda
bin yüz
Yok.
bakmıştır ya.
yazacaktım. bin yüz yazacaktım da.
Bilemez.
bin seksen altı
bin doksan üç müydü? Ben
bin doksan
yazdım ya.
onu bin otuz üç zannettim ben.
üç.
Kabul etmiyorum.
Ne yapıyoruz?
Kabul etmiyorum.
Kabul her şeyi kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Ya kazandım şeyi kaybettireceksiniz bana ya.
İçme. İkimiz de içelim o zaman.
Yok.
Taş bir soru daha sorusun.
Taş kağıt makas yapın.
Son soru bitiyor. Gelir, gelirse de içeceğim.
Bir dakika.
Taş kağıt makas yapın.
Tamam.
Tamam, berabere mi şu anda?
Berabere.
Tamam, son soru.
Taş kağıt makas
Son soru.
Gelirse de içeceğim.
yapın.
Yine bu tarz bir soru sor o zaman.
Ya beni kandırdınız şu an ya.
Taş kağıt
Biraz dedim abartı olsa dedim bin seksen altı.
Tamam, şov yapma, şov yapma. Soru soru.
Niye şov yapmayacağım?
Tamam, sorum, sorumuzu alalım, gidelim.
Ben hakkımla burada kazanıyorum. Akıt gelsin Bülent Bey.
Habire yumurta içiyorum ya.
<laughs> Senin, senin, senin kaderin yumurta içmek.
Geçen şurada kusuyordum ya. <laughs> Allah Allah. Ne yapıyorum sanki K P S S sınavına giriyor.
Evet. İşlemli bir şey sor baba.
Evet. Bugünkü dolar kuru.
Şimdi. Hey Siri.
<laughs> Oh ya.
<laughs>
<laughs> Evet.
Şu anki dolar kuru mu?
En yakın olan. Hey! Gürkan kaybetti.
Yok yok bir şey, bir şey yapmadım. Tamam tamam yok. Siri'yi kapattım ya.
Gürkan kaybetti.
Tam Siri'yi kapattım evet.
Ben şu anda bakıyorum.
Yazıyoruz mu?
Yazın. Dolar kuru.
En son
Bunu da sen kazanırsın. O kazanamaz bence.
en son beş buçuktu.
Beş buçuk. Hemen manipüle etmeye çalışacağım. Yani beş buçuktu. <laughs> Üç sene önce beş buçuk. Artvin'de iki bin kilometre zaten. <laughs> Rusya'ya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şu anda baktım. Dolar kurunu yazdım. Oo, ne kadar artmış. <laughs> Keşke dolarımız olsaydı.
Şurada bir dolar var ha. Onu da bozdur ha.
Tamam mısınız?
Biz tamamız.
En yakın olan mı kazanıyor?
Tabii ki en yakın olan. Ee, şimdi ben baktım arkadaşlar. Ee, ben gösteriyorum. Evet. Cevapları alalım. Bu işi sen kaybedeceksin. Yumurta yiyeceksin gibi geliyor Gürkan.
Ya bilmiyorum ki, attım ya.
At, önemli değil.
Hadi üç.
Sen atmışsan en yakın sen atmışsındır bence.
Ben de attım. Ben ben şey miyim? Merkez Bankası mıyım?
Aç lan bakayım bir. Bakayım.
Tamam canım, tamam at. Evet, tabii ki e, Cem kazandı.
Ben kazandım ya. Nasıl Cem kazandı ya?
Çünkü sekiz sekiz nokta sıfır yedi.
Şu an kaç?
Allah belasını vermesin.
Yumurtan geliyor, bekle oğlum bekle. Bekle bekle burada.
Ulan Amerika bitirdin beni be.
Dur, bekle orada otur.
Ben bakabilir miyim dolar kuruna?
Bir Amerikan doları
Ben de yedi doksan üç.
Hayır.
Ben de yedi doksan üç.
E tamam gene Cem abinin önünde.
Nasıl Cem abim yendi? Cem abi kaç yazdı ki?
Cem abinin önünde.
Hemen de silmiş bizden siz.
Yani silmesine gerek yok, kamera kaydı var. Yani Cem abin kazandı, kusura bakma. Bas.
Abi içine kabukta kaç. <laughs>
Yok yok, çırpmadan içemezsin ki.
Piril miril bir şeyler atmış ya.
Poşet istiyor mu?
Ben kusmam. Delikanlı adam kusmaz.
Arkadaşlar cezamız geldi. Yanına ben de su getirdim. Ee, burada içip de orta...
E yani bir elin, bir elin hakkıyla kazandın Cem.
Vallahi iki kere kazandım hatta.
Bir elin hakkıyla
Hatta iki sefer kazandın.
İki kere, iki kere kazandım.
değil. Amerikalılarla bağlantılarım var değil mi lan?
Ben bilmem. Evet Gürkan, şimdi bekliyoruz. Sana bir şey diyeyim mi?
Koklama, koklama.
Ne zamandır yumurta içiyorsun cezalarda hep. Leş.
Bu ne?
Yumurta normal çırptım. Yo sadece çırptım.
Çırpmasaydın keşke böyle lup diye gider.
Yok, içemezdin. İçemezdin öyle.
<laughs> Niye çekerdin?
Öyle derdi.
Öyle ben tecrübeliyim, içemezsin.
elli lira vereyim. Ö ölmeyeceğim.
elli lira verin diyor.
elli lira vereyim.
Vallahi.
Hayır canım, öyle şey mi olur? Bir koli yumurta elli lira zaten.
Abi yüz lira ver, aşağısı kurtarmaz.
iki yüz keşe bu işi alırız.
<laughs> iki yüze.
iki yüz keş.
iki yüz geç.
Anında.
Sen bana elli lira ver, ben üç tane yumurta içeyim.
Yok iç.
Sen ilk önce bir yumurtanı iç.
Hiç ha
Sen hayatında yumurta içtin mi?
Abi şunu bir iç Allah rızası için.
hayatımda hayatım ben yumurta sevmem ki ya.
Bak yarım saat oldu.
Sadece sucuklu yumurta.
Ama lütfen.
Direkt ağzında bekletirsen püskürtürsün.
Abi yarım saat oldu.
Evet. Aynı aynı antibiyotik içiyormuş gibi.
İçmezse bir tane daha.
Hani çocukken antibiyotik içiyordu ya.
İçmezsen bir tane daha.
Tekila şatlar gibi.
Devam.
Abi içmezsen bir tane daha gelecek. İç şunu.
Böyle, böyle yapayım mı kokusu?
Hayır hayır hayır. Kokusunu
Kokma,
Rahatsız edici değil.
alacaksın.
kokma, koku gelmez.
Suyu hemen mi içeyim peki?
Koklayacaksın.
Sen bilirsin.
Yok, içme.
Hayır. Hayır.
Yutamazsın.
Şu telefonu falan şunu alalım da
Bak buraları püskürme.
Hayır.
üzerine kusmayayım.
Ya bu suyu almasın ama. Suyu almasın.
Evet. Sen de çok cahilsin ya.
<laughs> Abi işte yanlış anlaşılmaktan korkuyorum ben ya.
Onu içsin. Dursun. O sonra suyu içsin.
Evet, korku korku öyle bir şey işte.
Hadi.
Korkunun nicele faydası yok.
Evet.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Aferin.
Güzelmiş lan.
<laughs> Allah belanı versin.
Onu çırpmayacaktı, sağlam olacaktı Cem.
İçilir bunu içeyim mi? Dibinde içeyim mi?
Bir şey diyeyim mi? Ben bayağıdır içiyorum.
Keşke.
İğrenç bir şey. Bu nasıl içti? Şu an numara yapıyor. Vicdansız.
Yok la valla bir hiçbir sıkıntı yok.
Vicdansız değil, midesiz.
Neyse.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ya dur.
Evet.
Midesiz.
Hadi.
Midesiz.
Bileydim bu kadar götümü yırtmazdım burada <laughs> uzatmak için. Bu muydu?
Midesiz.
<clears throat> Ama biraz boğazda biraz kalıyor.
Şu dibinde, dibinde kalanlar da istiyorsan. Arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Yine bir e, soru cevap videosu çektik. Gürkan'la çektik bu sefer. Kaybetti. Yumurtayı içti. E, tadı iyiymiş. Hoşuna gitti. Allah mutlu mesut etsin diyoruz. Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Öyle konuşamadım. <laughs> Allah belanızı vermesin.